Bugün Öğretmenler Günü.
ايش اخذتوا؟ اي جدول فيهم؟
Herkese merhabalar. Yedi Başak'la yeni bir güne hoş geldiniz. Gazze'deki savaşın dört yüz on dördüncü gündeyiz. Bugün Öğretmenler Günü. Ve maalesef Gazze'deki Öğretmenler Günümüz kutlayacak neredeyse öğrencim kalmadı. Birçoğu şehit oldu ve geri kalanlar bombalar nedeniyle yerinden göç etmek zorunda kaldı.
والأعداد الفقيرة العدد بضل زي ما هو، ما بناخذ منه. هلا لما نيجي نقرب ال سبعة وسبعين لأقرب عشرة، بنروح على منزلة العش... العشرات.
Benim adım Süher Sirdah. yedi Ekim'den bu yana eğitimin durduğunu Gazze'de mesleğini icra etmek isteyen bir öğretmenim. Bugün Öğretmenler Günümüz. Fakat ne bir öğrencimiz ne bir sınıflarımız kaldı.
اثنين ضرب اثنين أربعة. واحد، لا ارفع ايدك وانا هختار، اوكي؟ خمسة ضرب خمسة. تمام.
Böylesi zor bir dönemde Yedi Başak Derneği çadır sınıflarımızı kurmaya başladı. Fakat şu anda sadece üç yüz öğrenci eğitim görüyor. Gazze'nin geleceği için eğitimin her şartta devam etmesine gerekiyor.
الأعداد الفقيرة هي الصغيرة، ما بتعطيش، بخيلة، مش نافعة يعني.
Öğretmenler Günümüzü kutlamak isteyen herkese bize destek vermeye ve çadır sınıflarımızı sayısını arttırmaya davet ediyorum.